Müslümanların birbirlerine karşı hak ve vazifeleri Cenab-ı Hakk'ın beyan buyurduğu kardeşlik bağı çerçevesinde şekillenir. Kardeşlik bağının temelinde ise sevgi vardır. Seven bir insan sevdiği için yapması gerekenleri canı gönülden yapar. Ona verdiği değerden dolayı ona ait işlere de değer verir. Hizmetini görmek külfet değil, zevk olur. İşte bir Müslüman da kardeşlerinin bir işi kendisine düştüğünde aynı duygularla hareket etmelidir. O kişinin işini en güzel şekilde yapmalı, başından asla savmamalıdır. Müslümanlık bağının çok kale alınmadığı bir dönemde Cenab-ı Hakk'ın rızası için, Peygamber Efendimizin hatrı için bir Müslümana yardımcı olmanın fazileti, ödülü çok büyüktür. Özellikle kamu hizmeti görenler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu ihtarını asla unutmamalıdır.